Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar şöyle bir kuluçka makinamız var. Kuluçka makinamızın bugün on sekizinci günü, yavaş yavaş on sekiz on dokuzuncu günü yavaş yavaş çıkım başlamış içeride. Ee, arkadaşlar ufak bilgi vermek istiyorum. Kısaca bilgilendirmek istiyorum. Şöyle bizim ben e, şurayı yeni açtığım için nem ve sıcaklık oranı değişmiş. Genelde ben otuz yedi nokta yedi otuz yedi nokta sekiz civarı efendim nem ve sıcaklık oranı, sıcaklık oranı o kadar, nem oranı ise yüzde kırk beş elli beş arası. Sona doğru tabi nem oranı biraz yükseliyor. Yumurtadan civcivler çıktığı için civcivler ıslak olunca, e, nem oranı yükseliyor. Bunu da düşürmek için şuraya bir efendim bir kağıt yerleştirdiğimiz zaman nem oranını düşürebiliriz. Arkadaşlar <clears throat> buradan özellikle şu set ben şeyleri göstereyim. Kullanışını. Bu Beren kuluçka makinası efendim yüzlük zannedersem. Şu sete basıyorsunuz. Burada mesela P P çıkıyor, sıcaklık oranı. Buna artıya vurduğunuz zaman yani ne kadara çıkmak istediğini siz kontrol ediyorsunuz. Ben otuz yedi nokta yediye efendim sabitledim. Ondan sonra H H de bu nem oranı. Nem oranı kırk beş ile elli beş arası ama en yüksek altmış beşi geçtikten sonra bana alarm vermesi için ayarlama yaptım. Bunun üzerinde bir de şu var arkadaşlar, yumurtaları çevirmek için günde iki defa efendim şu artıya bastığımız zaman bakın şurası yandı ya, yumurtalar dönmeye başlıyor. Bunun sebebi ise e, dönmesinin hikmeti ise mesela normal e, Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu tavuklar da kuluçkaya oturdukları zaman günde e, birkaç defa yumurtalarını çevirirler. Bunun hikmeti ise yumurtanın içerisindeki o embriyolar, döller efendim yumurtaya yapışmasın. Yani civciv oluşumu olduğu zaman yumurtaya yapışıp da kalmasın. E, o canlı yumurtanın üzerinde içinde e, efendime söyleyeyim hareket edebilsin, herhangi bir yere yapışmasın bir duvara diye. Onun için günde iki defa çevirmesini yapmak lazım. Çevirmeyi <laughs> e, ne zamana kadar yapıyoruz arkadaşlar? on yedi on sekizinci güne kadar artık e, yani on altı on yediye kadar yapıyoruz. Artık o içi, içerisindeki şeyleri çıkarıyoruz. İçerisinde e, şöyle şeyler var. Ben onu da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim de. <clears throat> Ee, şurada mesela profiller oluyor. Ben çıkardım artık, yumurtaları sabit bıraktım. Çünkü yarından itibaren civcivler çıkmaya başlayacak. Bakın şurada mesela kırmızı civciv yavaş yavaş canlı. Efendim yarından itibaren çıkmaya başlayacaklar. Arkadaşlar su dengesini ise ben içerisine iki tane su bıraktım böyle. Bu şekilde dengeyi sağlıyorum. Herhangi bir problem yok. İçeri ben yetmiş tane yumurta bırakmıştım.
Bu yetmiş tane yumurtanın efendim <clears throat> e, yaklaşık sekiz tanesi dö-, döllenme tutmamıştı. Bunu nasıl anlıyoruz? Bunun üzerinde bir tane de ışık efendim, e, şuraya bastığımız zaman ışık yanıyor. Buranın üzerine yumurtayı bıraktığın zaman eğer ki döllenme yoksa efendim yumurtanın içerisi boş gösterir. Bu sayede bu onuncu günden itibaren artık bunun, e, yani döllenme olmadığını, bunun civciv çıkarma, çıkarmayacağını o yumurtadan anlıyorsunuz. Arkadaşlar tabii kuluçkanın içerisine gelişi güzel yumurta bırakamıyoruz. Yani tavukların içerisinde horoz varsa döllenme bu şekilde olur. Efendim bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Ee, yani yeni başlayan arkadaşlar tabii tecrübesiz oldukları için. Ee, arkadaşlar şunu da söylemekte fayda görüyorum. Eğer ki nem oranı yükselirse dedik ki buraya bir kağıt sıkıştırıyoruz, kaldırıyoruz. Bu dengeyi nasıl sağlıyoruz arkadaşlar? Ee, <coughs> yani ilk yumurtaları bırakmadan önce cihazımızı çalıştıralım. İlk başta mesela nem ve sıcaklık değerlerini tutturduktan sonra sıcaklık değeri otuz yedi nokta yedi olacak. Nem oranı ise kırk beş ile elli beş arası. Sona doğru nem oranı yükselir. Niye yükselir? Çünkü, e, civcivler çıkmaya başladığı zaman o civcivler üzerinde efendime söyleyeyim su olur, nem olur. Bu da içindeki o nem oranını yükseltir. Arkadaşlar civcivler çıktıktan sonra Cenab-ı Allah, e, civcivleri öyle bir yaratmış ki onlar çıktıktan, e, iki üç gün içerisinde yemeğe, e, içmeye ihtiyaçları yok. Yani onu cihazın içerisinde de bırakabiliriz. Ama şöyle bir kutu oluşturabilirsiniz. Bunun üzerine, e, bir, e, ampul bıraktığınız zaman ampulün sıcaklığı ile o içeride civcivler rahat bir şekilde yaşarlar. Oraya bir su da bırakıyoruz. Sonra civciv yemi bırakıyoruz yanlarına. Efendim bu şekilde civcivler yavaş yavaş büyümeye başlıyorlar. Ama civcivler makinenin içerisinde, e, kurumadan civcivleri çıkarmamamız gerekiyor. Çıkarırsak civcivler ölebilirler arkadaşlar. Evet, Cenab-ı Allah hiç kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. İnşallah herkes hayırlı çıkımlar alır. E, yarından itibaren ben de çıkımlarımı almaya başlayacağım. E, hayırlı günler. Allah'a emanet olun inşallah. Sormak istediğiniz sorular varsa ben YouTube'da bunu paylaşacağım. Videonun altına yazabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, isterseniz numaramı vereyim. Her türlü bilgilendirme için yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Hatalı bir, e, bilgi vermişsem de, e, kusura bakmayın. Allah'a emanet olun inşallah.